Oo, yine çok çok keyifli, çok güzel mantarlardan yine.
Aynen.
Evet.
Ah, şunlara baksana be.
Vallahi çok güzel. Çok güzel. Müthiş. Müthiş.
Müthiş.
Taner.
Tamam.
Şurada da gördük. Şu.
Evet.
Tam bu tarafa geçiyordum. Evet, şuradaki şu var. Süper.
Evet.
Kamerayı kapatıyorum, açıyorum. Yani bir şey yok. <laughs> Hani bayağı bir boşluk yok şu anda. Gerçekten çok keyifli oluyor. Şimdi arabanın yanına doğru gidiyoruz tekrar. Arabanın orada az önce kestiklerimi bırakmıştık.
Bunlar bakıyor.
Vallahi arada gözden kaçırdıklarımız oluyordur mutlaka. Evet, araba orada. Arabanın dibinde mantarlar kesik yerde yatıyor. Evet dostlar. Az önce kestiğim mantarlar burada. Şu bir tanesi. Şunlar. Şurada bir tane büyük.
Oo.
Şunlar. Evet, epey mantarı kestik. Yine arabanın yanına geldik bakalım. Arabanın diğer tarafına baksak belki burada da vardır. Evet, çok güzel. Devam.
Evet, tam arabaya bindik. Giderken Taner bir daha var dedi. Hemen gidiyoruz canlı canlı.
Galiba gidemeyeceğiz.
Evet. Muhtemelen biz buradan ayrılamayacağız bugün. Ya şu güzelliğe bakar mısınız ya? Mükemmel, mükemmel. Evet. Çok güzel.
Dostum şöyle gel dostum. Şöyle gel dostum.
Oo. Vallahi tarlada.
Az daha yukarıya dostum bak.
Oo.
Şurada da var dostum bir tane.
Çok güzel.
Bir de şunu keselim.
Ne kadar güzel bir mantar ya.
Aynen şurada güzel.
Ne kadar güzel.
Dostum şurada da var bir tane ayağımızın dibinde. Basacağız.
Evet. Çok güzel. Şimdi bu çimenlere bakarken çimen mantarları şunlar. Hemen yanında yine kulacık varmış. Evet. Şu şekilde. Çok güzel bir mantar. Evet Taner poşete. Ne kadar oldu Taner?
Dostum epey oldu ya. Bereket versin ya.
Vallahi.
Yani. Vallahi güzel.
Evet bayağı topladık. Bu sefer.
Poşetimiz de olacak nerede?
Evet. Evet dostlar. Canlı canlı kesmeye devam ediyoruz. Hemen yolumuzun üzeri yan tarafta arabamız var. Evet, mantarlara bakalım burada. Şu şekilde. Şöyle keselim dostum.
Keselim dostum.
Evet, mükemmel mantarlar.
Mükemmel.
Hemen dostum şurada var. Hemen burada. Evet, çok güzel aldık.
Oh oh oh.
Aldık koyduk yerine. Hemen yolun bir tarafı bu tarafı, diğer taraftan şurası. Şöyle oradan keselim. Hemen bunları da gördük.
Burada da mı var?
Var şurada. Evet, şunu görmüştüm. Bu da varmış. Şöyle. Hemen şunu da keselim. Mükemmel.
Semih, az ilerisine bakar mısın lütfen?
Evet. Neresi az biraz? Oo! <laughs> Vallahi görmedim bakın. Bu mantarı görmedik, evet. Kestik ve gerçekten mükemmel bir mantarı kaçırıyoruz, görüyor musunuz?
Evet.
Yani burası hemen yolun kenarı. Yani yol kenarlarına baksak sanki yine bir poşet dolduracağız.
Aynen.
Şunu da kestim.
Arabamız da zaten burası.
Evet. Hemen arabamızın dibi.
Burada yani.
Poşete. Evet.
Evet, çok güzel bir mantar daha bulduk. Keselim. Bu şekilde.
Canlı yayın mı? Canlı yayın.
Evet, doğradık. Evet dostlar, küçük küçük bir sürü kulacık. Bunlar birkaç güne kalmaz. Burada büyür. Bunları bırakıyoruz. Çok küçükler kalıyor. Büyüklerini kesiyoruz. Evet dostlar, küçük küçük bir sürü mantar. Bunları bırakıyoruz. Burada küçük. Bunları bırakacağız. Bir dahaki sefer geldiğimizde toplayabiliriz. Biz toplayamazsak başkası toplayacak. Bu işler nasip işi zaten. Bakın burada çok küçükler var. Şurada. Şöyle şurada. Bu.
Sigara yanında mı?
Şurada. Küçük küçük çok var. Şöyle. Epey mantar var.
Evet sevgili dostlar, bugünkü mantar maceramız bu şekilde. Epey topladık Taner dostumla birlikte. Şimdi bunları ikiye böleceğiz. Ortadan ikiye. Yarısı Taner dostumun, yarısı benim. Epey mantar topladık bugün. Doğada yine güzel güzel vakitimizi geçirdik. Keyfimiz yerinde. Haftada en aşağı minimum bir kere bile olsa doğaya çıkmak bizlere yeniden bir yaşam sevinci veriyor. Yeniden canlanıyoruz. Yeniden işlerimize dört elle sarılıyoruz. Ailemize daha keyifli vakit geçiriyoruz. Ama dediğimiz gibi haftada bir gün mutlaka insan doğada kendini özgür hissetmeli dostlar. Evet, bizden bugünlük bu kadar. Sizler de doğada kalın, dostça kalın ve hoşça kalın dostlar.